Merhaba çocuklar, hipermatematiğin yeni nesil sorularını çözmeye devam ediyoruz. Yukarıdaki tabloda birinci satır üçer, ikinci satır dörder, üçüncü satır ise altışar artmaktadır. Her üç satır da aynı L sayısı ile bittiğine göre ikinci satırın başlangıç sayısı K kaç olmalıdır? Bize bunu soruyor çocuklar. Şimdi biz tabloyu bir inceleyelim. Birinci satırımız üçer artıyormuş, değil mi? İkinci satırımız dörder artıyormuş. Soruda söylediğine göre. Evet. Üçüncü satırımız da altışar artıyormuş. Ve bunların üçü de L sayısında, gördüğünüz gibi bu L sayısı bir sayı. E, hepsi de aynı oluyormuş. Artık kaçıncı adımda oluyorlarsa hepsi de aynı oluyorlarmış. Şimdi çocuklar biz önce şu bildiklerimizden yola çıkacağız. yüz yirmi üçer üçer artıyor. Bakın yüz yirmiden başlıyor, üçer üçer artıyor. Üçüncü satırımız da doksandan başlıyor, altışar altışar artıyor. Yani her adımda aslında birinci satırdaki örüntüye yaklaşıyor. üç, üç yaklaşıyor hem de. Biri üç artarken diğeri altı artıyor. O zaman yüz yirmiden doksanı çıkaralım. Arada kaç fark var? otuz fark var. Üçüncü satırımız otuz farkı her adımda üç üç kapatarak kaç adımda kapatabilir sizce çocuklar? E otuzu üçe böl, on adımda kapatır. Çünkü her adımda üç, üç, üç yaklaşıyor. on adımda ne olur? Burası da birinci satırda, üçüncü satırda eşit olur. Tamam mı? Şimdi burayı anlamanız lazım. Burayı anladıktan sonra zaten sorunun çözümü kolay. on adım. yüz yirmiyi çocuklar yüz yirmiden başlasak, sonra on adım üç üç arttırsak ne olur? on ile üçü çarp otuz artar değil mi? Başlangıçta yüz yirmi idi. yüz elli olur. otuz artarak. Peki doksandan başlayan üçüncü satırımız ne olur? Her adımda altı artacak. E on adım sonra altı çarpı ondan altmış artmış olacak. O zaman doksanın üstüne altmışı ekle, o da yüz elli olacak. Demek ki L yüz elliymiş. Tamam, biz şuraya yazalım. Buradaki L de yüz ellidir o zaman. Bize ne sormuştu? K sayısını. Çocuklar bu kaç adım geldiler birinci ve üçüncü satır? on adım geldiler. İkinci satırımız dörder artmıyor muydu? Evet, dörder artıyordu. on adımda kırk artmış olmaz mı?
Evet, kırk artmış olur. Peki kırk, kırk artarak yüz elliye geldiyse yüz elliden kırkı çıkardığımızda yüz on kalmaz mı? Yani başlangıçta K sayısı yüz on olursa ve on adım gider kırk artarsa L sayısı yani yüz elli olmuş olur diyoruz ve K sayısını yüz on olarak buluyoruz. Çocuklar güzel bir soru, isterseniz tekrar dinleyin ya da e, başlangıçtaki soru haline getirip kendiniz bir kafa yorun biraz. Evet, sıradaki sorumuz ne diyor bakalım çocuklar? Birden itibaren doğal sayılar kendileri kadar tekrarlanıp toplanarak bir örüntü oluşturuluyor. Evet, örnek vermiş. Buna göre t parantez içinde on eksi t parantez içinde sekiz işleminin sonucu kaçtır diyor. Çocuklar şimdi örüntümüzün nasıl oluşturulduğunu bir bulmalıyız örnekten. Bakın T bir yazmış. Sadece eşittir bir. T iki yazınca bir ile ikiyi iki tane iki yazarak toplamış. T üçe bakalım. bir artı iki iki artı üç tane bakın üç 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 toplanmış. He, o zaman şu parantezin içindeki sayıya kadar bütün sayılar kendileri kadar yazılıp toplanacak. Bizden ne istemişti? T ondan T sekizi çıkarın demişti. Şimdi öğretmenim biz şimdi burada T ona kadar yazıp sayıları kendileri kadar toplayacak mıyız? Evet çocuklar, çok uzun bir işlem olur değil mi? O zaman ne yapacağız? Bir şöyle bir yazalım. Mantığını anlayalım. bir artı T onu yazıyorum. bir artı iki artı iki artı üç artı üç artı üç. Bakın üç tane üç, iki tane iki, bir tane bir. Sonra böyle dört tane dört, beş tane beş, altı tane altı. Nereye kadar gelecek? Artı diyeceğiz. on tane ona kadar gelecek T on. Yani burada tam on tane de on toplanacak. Tamam. Şimdi T sekizi yazalım. bir artı iki artı iki artı üç artı üç artı üç artı işte dört artı dört bu şekilde gidecek. Nereye kadar gelecek? sekiz artı sekiz artı sekiz artı sekize kadar gelecek. Yani sekiz tane de sekizin toplamında son bulacak. Şimdi çocuklar bize ne dedi? Farkını bulun dedi. Yani T on eksi T sekiz. Bunların altlarına bir çizgi çekiyorum. Bakın T ondan T sekizi çıkaracağım. Çocuklar bakın birden bir çıktı sıfır. Bundan bu çıktı sıfır. Bundan bu çıktı sıfır. üçten üç çıktı sıfır. Bu nereye kadar devam edecek? T onun sekiz artı sekiz artı sekiz yani sekizine kadar. Çünkü T sekiz en son sekize kadar gelmiş. Bunların değil mi sekizden sekiz çıkacak böyle.
Peki çocuklar bunlar çıktığında buralarda hep sıfır olacak. Geriye T onda ne kalacak? dokuz tane dokuz, on tane de on kalacak. Çünkü sekizin sonuna kadar T sekizin sayılarını çıkardık T onun içinden. O zaman geriye kalanları topladığımızda dokuz tane dokuz seksen bir edecek. on çarpı on da yüz edecek. Toplamları da yüz seksen bir olacak. Yani bunların farkı yüz seksen bir olacak diyoruz. Evet, sıradaki sorumuz. Serkan Bey oğlu Ali'ye birikim yapması için kumbara alıp içine on altı lira atıyor. Ali bundan sonraki her hafta kumbarasına o anda kumbarasında var olan paranın yarısı kadar para atıyor. Buna göre dört hafta sonunda Ali'nin kumbarasında kaç lira birikir? Çocuklar, Ali'nin on altı T L'si var kumbarasında değil mi? dört hafta sonunda soruyor. Bakın hemen buraya birinci hafta, ikinci hafta, üçüncü hafta, dördüncü hafta diye yazıyoruz. Evet. Sonra burada Ali'nin biriktirdiği parayı nasıl biriktirdiğini tespit ediyoruz. Bakın şurası çok önemli. Ali bundan sonraki her hafta kumbarasına o anda kumbarasında var olan paranın yarısı kadar para atıyor. Evet. O zaman birinci hafta on altı lirası vardı. Bunun yarısı kadar para atacak. on altı artı sekiz lirası olmayacak mı? Yani birinci haftanın sonunda yirmi dört lirası olacak Ali'nin. Değil mi? Peki ikinci hafta ne yapacak? İkinci hafta o anda kumbarasında yirmi dört lira var. Bunun yarısı kadar yirmi dördün üstüne para atacak. on iki yani. yirmi dört ile on ikiyi topla otuz altı lirası olacak ikinci haftanın sonunda. Üçüncü haftaya geldiğinde kumbarasına bakacak, otuz altı lirası var. Bunun yarısı kadar otuz altının üstüne ekleyecek. otuz altının yarısı on sekiz. Eklediğinde ne olacak? elli dört lirası olacak. Değil mi? Üçüncü haftanın sonunda. elli dört lirası varken dördüncü hafta elli dört liranın üstüne elli dördün yarısı kadar, yani yirmi yedi T L daha atacak. Dördüncü haftanın sonunda çocuklar yetmiş seksen bir T L parası olacak diyoruz. Bize de zaten dördüncü haftanın sonunda diye sormuştu. A şıkkını işaretliyoruz. Bu da bu kadardı çocuklar.
Evet, sıradaki sorumuz çocuklar. Bu soru Fibonacci sayı dizisini de bize öğretecek. Karşımıza çok çıkacak çocuklar bu Fibonacci sayı dizisi. Özellikle yeni nesil sorularda. Soruyu bir okuyalım, sonra bakalım. Fibonacci Orta Çağ'ın en büyük matematikçilerinden biri olarak kabul edilir. bin yüz yetmiş yılında İtalya'nın Pisa şehrinde doğmuştur. Kendi adıyla bilinen Fibonacci sayılarını bulmuştur. Bu sayılar bir, bir, iki, üç, beş, sekiz, on üç şeklinde devam etmektedir. Bu örüntüde kural her sayı kendinden önceki iki sayının toplamıdır. İşte Fibonacci sayı dizisinin kuralı. Buna göre bu sayı örüntüsünün ilk iki sayısı bir ve üç olursa bu örüntünün sekizinci adımındaki sayı kaç olur demiş. Çocuklar, Fibonacci sayı dizisini önce bir anlayalım. bir ile başlar, sonra bir yazılır. Bu da şundandır. birin önünde sıfır var ya, bir ile sıfırın toplamı yine birdir. Sonra çocuklar bir bir ile toplanır, buraya iki. Ondan sonra iki bir ile toplanır üç. üç iki ile toplanır beş. beş üç ile toplanır sekiz. sekiz beş ile toplanır on üç. Yani bu şekilde gider. Yani şöyle diyelim. Şimdi buradaki on üçten sonra gelecek sayı ne olacak? Kendisinden önceki, mesela şuraya A yazalım. Kendisinden önceki şu iki sayının toplamı olacak. yirmi bir olacak. on üç, sekiz daha yirmi bir olacak diyoruz. Fibonacci sayı dizisi bu çocuklar. Bize ne diyor? Bu sayı örüntüsünün ilk iki sayısı bir, üç olursa sekizinci adımındaki sayı kaç olur? Bakın çocuklar, bu kurala göre üçüncü adımımızı nasıl oluştururuz? Buradaki sayıyı önceki iki sayının toplamı şeklinde oluştururuz. Yani üç bir daha dört olur. Bakın üçüncü adımımız dört. Peki dördüncü adımımız ne olacak? E, dört ile üçün toplamı olacak. yedi. yediden sonra ne gelecek? E, yedi ile dördün toplamı on bir gelecek. Beşinci adım. Altıncı adımımız on bir ile yedinin toplamı olacak on sekiz. Yedinci adımımız on sekiz ile on birin toplamı olacak yirmi dokuz. Sekizinci adımımızı sormuş. Sekizinci adımımız da yirmi dokuz ile on sekizin toplamı olacak. Yani önceki iki sayının toplamı olacak. O da ne olacak çocuklar? kırk yedi olacak diyoruz ve cevap B olarak çıkıyor. Evet, Fibonacci sayı dizisini burada öğrenmiş olun. Ee, bu soruda tabii bu Fibonacci sayı dizisinin kuralına göre ilk iki adımını verir, verirsem diyor Fibonacci'ye göre nasıl olur diyor. Sorunun mantığını anladığınızda çözmek kolay çocuklar.
Evet, şimdi sıradaki sorumuza bakalım. Bir gökdelenin giriş katında dört daire, birinci kat ve üstündeki her katta altı daire bulunmaktadır. Bakın giriş katında dört daire varmış. Her, ondan sonraki her katta altı daire bulunmaktaymış. Bu gökdelende numaralar aşağıdan yukarıya doğru birden başlayarak ardışık olarak devam etmektedir. Buna göre sekseninci daire gökdelenin kaçıncı katındadır? Çocuklar bu şekilde verilen sorularda önce şu şekilde yazın. Giriş kat, birinci kat, ikinci kat, üçüncü kat, böyle mantığını anlayacağınız şekilde yazdıktan sonra giriş katta dört daire olduğuna göre bir numara, iki numara, üç ve dört numaralı daireler giriş katta olur diyeceğiz. Sonra birinci katta altı daire, ikinci katta altı daire, her katta altı daire olduğuna göre mesela birinci kat beşinci daire birinci katta olur. altı, yedi, sekiz, dokuz ve onuncu numaralı daireler de birinci katta olur. altı tane daire var çünkü. E o zaman biz ne diyeceğiz? İkinci kat on birden başlar. Değil mi? Yani şöyle diyelim. dört, ondan sonra gelen birinci katın son numarası on, ikinci katın son numarası on altı, üçüncü katın son numarası yirmi iki, dördüncü katın son numarası yirmi sekiz. Bu şekilde gidecek. Tamam mı? Burada bir örüntü var. Bakın altı artmış. dörtten başlamış, altı artmış. dört, altı, altı artarak da gitmiş. Biz nereye kadar gideceğiz? sekseninci daireye kadar gideceğiz. Bize kaçıncı kattadır diye soruyor. İsterseniz altı altı ekleyerek sekseninci dairenin kaçıncı katta olduğunu bulabilirsiniz. Ya da, ya da şöyle düşünürsünüz. dördün üstüne, hani giriş katta dört daire var ya, kaç tane altı eklersem her katta altı var. sekseninci daireyi bulurum. Hangi katta olduğunu bulurum. Şimdi çocuklar diyorum ki seksene yaklaşmak için dördün üstüne on tane altı eklesek altmış dört numara olur değil mi? altmış dördüncü numara olur. on tane eklersek yani onuncu katın son dairesi altmış dört numaralı daire. Yaklaşamadık. Daha var yani seksene gitmemize. O zaman on iki tane altı ekleyelim. on iki tane altı yetmiş iki yapar. dördün üstüne yetmiş ikiyi eklersen yetmiş altı olur. Bakın on iki tane altı ekledik. Yani on ikinci katın son numarasındayız. on ikinci katın son numarası yetmiş altı ise on üçüncü katın daireleri yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen, seksen bir ve seksen iki olmaz mı? Evet. on üçüncü katta sekseninci daire olur diyeceğiz. Yani on üç, on üçüncü katta cevabımız çocuklar. Mantığını anladıktan sonra çözüme geçeceğiz bu tür sorularda.